Bir, kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jatlar çelik camlar filip Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünneye Şekilleri çok yerinde Altlarında var Porsche Yanaştık biz de son sesle Diktik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan ne Söylesene bize şekliniz kime Davutlar gül Battılar halimize havamı atıyorsunuz Botlu şahininizle bir anda girdim tribe Verdim sesi teybe Ara gazlayıp da vurdum drifte Abarttı egzozun sesi İlletti mahalleyi ve sonunda çıkıverdi Manitanın pederi hayırdır be gençler dedi Gecenin bu saati söyleyin bakalım Neredeniz ne ki Arabadan verdim. Babasına seslendim ben senin kızını sevdim Ona gönlümü verdim şimdi istiyorum kızı O kalbinin hırsızı Vermezsen eğer sen kaçırırım kızı Zengin piçleri de oradan Hemen atlayıverdi Lavuk poşesinden indi Gösterdi hediyeyi pırlanta bir yüzük ile Pahalı gelinliği Peder gevşedi ve bizi defetti Biz gideri koyduk tabi Kızın seviyor beni, paramı tav etti seni Hor görmesen bu genci, bu genç elinde oynatır Senin gibilerini, söyle kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda, elinde çantasıyla açtım Şahin'in kapıyı Ben büyük bir heyecanla doğru verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya, binip gitti piçin arabasına Para nasıl bir şey böyle, söyle seni bozamadı insan yokmuş meğerse ama şunu unutmayın Bu yürek yeter size Bak aldık biz yine Şahinimizle Şimdi ne mi yapmaktayım illegal yarıştayım Yan veririm sokaklarda Polisten kaçmaktayım O biçim seslesi sattım Çelik kapı poçattım Şahin'e binmeyenin alına koyayım Lay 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 lay, lay.